Öğrenme psikolojisi dersi kapsamında bir önceki çalışmamızda öğrenmenin ne olduğunu, öğrenmeyi etkileyen faktörlerin neler olduğunu konuşmuştuk. Bu dersimizden itibaren davranışçı kuramları konuşmaya başlayacağız. Öğrenme psikolojisi alanında arkadaşlar ortaya konmuş olan kuramların bir kısmını biz davranışçı kuramlar olarak nitelendiriyoruz. Bunları biraz konuşacağız şimdi. Neler? Davranışçı kuramlar, işte klasik koşullanma var, bitişiklik kuramları var, bağlaşımcılık var, edimsel koşullanma var. Bunlar davranışçı kuramlar arkadaşlar. Bunları konuşmaya başlamadan önce davranışçı kuramların temel ilkelerinden biraz söz edeceğim size. Daha sonra da klasik koşullanmayla işe başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle davranışçı kuramların temel söylemleri, ilkeleri neler? Onlara bir göz atalım arkadaşlar. Davranışçı kuramların temel ilkelerinden birincisi şu arkadaşlar. Diyorlar ki gözlenemeyen ve ölçülemeyen hiçbir şey öğrenilmiş sayılmaz. Davranışçı kuramlara göre gözlenemeyen ve ölçülemeyen hiçbir şey öğrenilmiş sayılmaz arkadaşlar. Yani davranışçı kuramlara göre öğrenme tamamen gözlenebilir ve ölçülebilir davranışlar üzerinden açıklanabilecek bir süreçtir. Başka bir bakış açısıyla duyuşsal, bilişsel, inançsal süreçlerin bu kuramda yeri yok. Davranışçı kuramlar her şeyi gözlenebilir, ölçülebilir davranışlar üstünden ele alıyorlar. Açıklamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bakın, bilişsel, duyuşsal ve inançsal süreçler davranışa dönüşmediği takdirde bu kuramın ilgi alanına da girmeyecek. Buna dikkat arkadaşlar. İkinci ilkeleri şudur ki tüm davranışlar yaşantılar yoluyla ortaya çıkar diyorlar. Tüm davranışlar yaşantı ürünüdür. Yani sonradan yaşantılar yoluyla ortaya çıkar diyorlar. Bakın arkadaşlar, davranışçı kuramlar doğuştan getirilen özellikleri çok kale almazlar. Her şeyin yaşantılar yoluyla sonradan ortaya çıktığını savunuyorlar arkadaşlar. Ki davranışçı kuram 17. yüzyılda John Locke'un ortaya koyduğu tabula rasa, boş levha fikrine dayalı bir kuramdır.
Yani doğuştan insan hiçbir şey getirmez. Her şey yaşantılar yoluyla sonradan ortaya çıkar diyor John Locke. Davranışçılık da bu bakış açısı üzerine inşa edilmiş bir anlayıştır. Doğuştan getirilen özellikleri çok kale almazlar. Her şeyin yaşantılar yoluyla ortaya çıktığını, sonradan ortaya çıktığını savunur davranışçılık arkadaşlar. Yine davranışçı kuramlara göre arkadaşlar, öğrenme uyarıcı ve tepki arasında kurulan bir bağdan ibarettir. Davranışçı kuramlara göre öğrenme uyarıcı ve tepki arasında kurulan bir bağdan ibarettir. Tüm davranışları çözümlediğinizde kökeninde basit bir uyarıcı tepki bağı görürsünüz diyorlar. Öğrenme dediğiniz şey de uyarıcılara karşı gösterilen basit tepkilerden ibarettir arkadaşlar. Bu uyarıcı tepki bağının da nasıl bir şey olduğunu klasikte de görürsünüz ama özellikle edimsel koşullanma konuşmaya başladığımızda çok net göreceksiniz arkadaşlar. Ve bir de diyorlar ki insanların ve hayvanların öğrenme süreçleri arasında temelde hiçbir fark yok. İnsanların ve hayvanların öğrenme süreçleri arasında temelde hiçbir fark yoktur diyorlar. Davranışçı kuramlara göre arkadaşlar, öğrenme prensipleri açısından baktığınızda insanlarla hayvanlar arasında hiç fark yok. Bu yüzden zaten bakın davranışçı kuramda hep hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalardan söz edip onlardan hareketle insanların öğrenme süreçlerine dair çıkarımlar yapacağız. Çünkü davranışçılara göre insanlarla hayvanların öğrenmeleri arasında prensip açısından baktığınızda hiçbir fark yoktur. Ha Pavlov'un köpeği, ha Skinner'ın faresi, ha Thorndike'ın kedisi, ha biz. Hiç farkımız yok. Köpek nasıl öğreniyorsa, fare nasıl öğreniyorsa, kedi nasıl öğreniyorsa insan da aynı şekilde öğreniyor diyorlar arkadaşlar. Gözlenemeyen ve ölçülemeyen hiçbir şeyin öğrenilmiş olmadığını savunuyorlar. Tüm davranışların yaşantı ürünü olduğunu öne sürüyorlar. Öğrenmenin uyarıcı ve tepki arasında kurulan basit bir bağdan ibaret olduğunu iddia ediyorlar ve insanlarla hayvanların öğrenme süreçleri arasında temelde hiçbir fark olmadığını savunuyor davranışçı kuramlar arkadaşlar. İşte bu ilkelerden hareketle davranışçı kuramlar kapsamında 4 tane mevzu konuşacağız. Bunlardan birincisi klasik koşullanma kuramıyla işe başlayacağız arkadaşlar. Davranışçı kuramlardan birincisi klasik, bir diğer adıyla tepkisel koşullanmadır ki bu Ivan Pavlov'un kuramı arkadaşlar.
Rus bilim adamı Pavlov tarafından ortaya konmuş olan tepkisel yani klasik koşullanma şunu ifade ediyor. Organizmanın önceleri tepki göstermediği bir uyarıcı karşısında belli bir yaşantının ardından tepki gösterir hale gelmesi sürecidir arkadaşlar. Tepkisel koşullanma organizmanın önceleri tepki göstermediği bir uyarıcı karşısında belli bir yaşantının ardından tepki gösterir hale gelmesi sürecidir diyoruz. Bakın arkadaşlar, organizma önceleri hiç tepki vermediği bir uyarıcıya geçirdiği bir yaşantıdan sonra tepki göstermeye başlıyorsa bu sürece biz klasik veya tepkisel koşullanma diyeceğiz. Klasik koşullanma sürecinde üzerinde durulan birkaç tane temel kavram var arkadaşlar. Klasik koşullanmanın jargonunu oluşturan kavramlardır bunlar. O yüzden işe başlamadan önce bunların neyi ifade ettiğini hemen kısaca size bir söyleyeyim. Daha sonra bunları uzun uzun anlatacağım size. Klasik koşullanmanın arkadaşlar temel kavramlarından birisi nötr uyarıcıdır ki. Nötr uyarıcı, bakın, organizmada herhangi bir tepkiye yol açmayan uyarıcıdır arkadaşlar. Organizmada herhangi bir tepkiye yol açmayan uyarıcılara nötr uyarıcı diyoruz arkadaşlar. Koşulsuz uyarıcı dediğimiz bir şey var sonra. Koşulsuz uyarıcı organizmada doğal olarak bir tepkiye yol açan uyarıcıdır arkadaşlar. Organizmada doğal olarak bir tepkiye yol açan uyarıcıdır. Yani hiçbir koşula gerek olmaksızın bakın. Doğal şekilde organizmada tepki yaratan uyarıcılara biz koşulsuz uyarıcı diyoruz arkadaşlar. Hiçbir koşula gerek yok. Doğal olarak organizmada tepki yaratan uyarıcılar koşulsuz uyarıcıdır. Koşulsuz uyarıcılar karşısında gösterilen öğrenilmemiş doğal tepkilere de koşulsuz tepki deniyor arkadaşlar. Sonra koşullu uyarıcı diye bir şey var. Koşullu uyarıcı bakın.
ancak koşulsuz bir uyarıcıyla eşleştikten sonra tepki yaratma özelliği kazanan uyarıcıdır deriz. Koşulsuz bir uyarıcıyla eşleştikten sonra organizmada tepki yaratma özelliği kazanan uyarıcıdır. Koşullu uyarıcı karşısında gösterilen öğrenilmiş tepkilere de koşullu tepki deniyor arkadaşlar. Bakın bunlar klasik koşullanma jargonunu oluşturan temel kavramlarımızdır arkadaşlar. Klasik koşullanma bu kavramlar üzerinden hareketle bizim ele alacağımız, konuşacağımız bir süreç. Dolayısıyla da işe başlamadan önce bu kavramların neyi ifade ettiğini konuşmakta fayda var arkadaşlar. Nötr uyarıcı dedik ki organizmada herhangi bir tepkiye yol açmayan uyarıcıdır. Koşulsuz uyarıcı organizmada doğal olarak bir tepkiye yol açan uyarıcı. Bir koşulsuz uyarıcı karşısında gösterilen öğrenilmemiş doğal tepkilere koşulsuz tepki deniyor. Koşullu uyarıcı ancak koşulsuz bir uyarıcıyla eşleştikten sonra tepki yaratma özelliği kazanan uyarıcıdır. Koşullu uyarıcıya karşı gösterilen öğrenilmiş tepkilere de koşullu tepki deniyor arkadaşlar. Bakın klasik koşullanmayı biz bu kavramlar üstünden konuşacağız ki bakın dedik ki klasik koşullanma önceleri tepki gösterilmeyen bir uyarıcıya belli bir yaşantıdan sonra tepki gösterir hale gelme sürecini anlatıyor. Bu süreç arkadaşlar Pavlov'un yapmış olduğu meşhur bir deneysel çalışmayla temellendirdiği, ortaya koyduğu bir süreç. Pavlov klasik koşullanmayı temellendirirken şöyle bir deney yapıyor bakın arkadaşlar. Bir köpeğe zil sesi dinlettiğinde arkadaşlar bakın Pavlov bir köpeğe zil sesi dinlettiğinde köpeğin bu ses karşısında herhangi bir tepki göstermediğini görüyor. Bakın bir köpeğe zil sesi dinletiyor. Köpekte tepki yok. Zil sesine karşı hiçbir tepki göstermiyor köpek. Köpeğin ağzına et koyduğunda ise köpek doğal olarak salya salgılıyor arkadaşlar. Bakın. Zil sesine karşı hiçbir tepki göstermeyen köpek ağzına et konduğunda doğal olarak salya salgılıyor.
Sonra arkadaşlar bakın Pavlov şu iki unsuru eşleştiriyor. Yani zili çalıyor, hemen ardından eti veriyor. İşin içinde et olduğu için köpek yine salya salgılıyor. Ve bakın bu süreç bir süre tekrarlandıktan sonra arkadaşlar lütfen dikkat. Zil çaldığı anda köpek henüz daha et verilmeden salya tepkisini göstermeye başlıyor. Şimdi bakın biz klasik koşullanmayı nasıl tanımladık arkadaşlar? Dedik ki klasik koşullanma organizmanın önceleri tepki göstermediği bir uyarıcı karşısında belli bir yaşantıdan sonra tepki gösterir hale gelme sürecidir. Bakın önceleri hiçbir tepki gösterilmeyen zil sesi. Belli bir yaşantıdan sonra neresi o yaşantı? Şu etle eşleşme yaşantısından sonra köpek de salya tepkisini yaratmaya başladı bakın arkadaşlar. Önceleri tepki gösterilmeyen bir uyarıcı belli bir yaşantıdan sonra tepki yaratır hale geliyorsa işte bu sürece biz klasik koşullanma deriz. Bakın Pavlov'un deneyindeki unsurları klasik koşullanmanın temel kavramlarıyla ilişkilendirdiğimizde şu deneyde nötr uyarıcı nedir arkadaşlar? Nötr uyarıcıyı biz nasıl tanımladık? Organizmada herhangi bir tepki yaratmayan uyarıcı dedik. O zaman sürecin başında bakın. Köpekte hiçbir tepki yaratmayan zil sesi. Nötr bir uyarıcı mı? Evet. Peki biz koşulsuz uyarıcıyı nasıl tanımladık? Organizmada doğal olarak tepki yaratan uyarıcıdır dedik. Pavlov'un deneyinde köpekte doğal olarak tepkiye yol açan şey ne? Et. O zaman bu da neydi? Et. Koşulsuz bir uyarıcı mı? Evet. Koşulsuz uyarıcı karşısında gösterilen öğrenilmemiş doğal tepkilere koşulsuz tepki deniyor dedik. O zaman ağzına et konduğunda köpeğin gösterdiği salya tepkisi koşulsuz bir tepki mi arkadaşlar? Evet. Peki biz koşullu uyarıcıyı nasıl tanımladık? Dedik ki bakın koşullu uyarıcı koşulsuz bir uyarıcıyla eşleştikten sonra tepki yaratma özelliği kazanan uyarıcıdır. Bakın zil koşulsuz uyarıcı olan etle eşleştikten sonra tepki yaratmaya başladım, evet. O zaman sürecin sonunda zil artık koşullu bir uyarıcı. Koşullu uyarıcıya gösterilen öğrenilmiş tepkilere de koşullu tepki deniyor. O zaman zil çaldığında köpeğin gösterdiği salya tepkisi de koşullu bir tepki mi? Evet arkadaşlar. Başlangıçta zil nötr uyarıcıydı. Et köpekte doğal olarak tepki yarattığından koşulsuz bir uyarıcı. Ağzına et konduğunda köpeğin gösterdiği salya tepkisi de koşulsuz bir tepki.
Zil ancak etle eşleştikten sonra köpekte tepki yaratmaya başladığı için sürecin sonunda zil artık koşullu bir uyarıcı oldu. Zil çaldığında köpeğin gösterdiği salya tepkisi de koşullu bir tepki oldu arkadaşlar. Bakın Pavlov şu kuramı ilk ortaya koyduğunda, şu deneyleri ilk yaptığında birçok kişi tarafından aslında çok eleştiriliyor. Birçok araştırmacı diyor ki Pavlov'un söyledikleri çok basit. Hayvan davranışlarını açıklayabilecek şeyler. Oysa ki insan davranışları çok karmaşıktır. İnsan davranışlarını bu kadar basit bir süreçle açıklamak mümkün değildir diyorlar. Ancak sonrasında yapılan birçok araştırma gösteriyor ki insanlar da pek çok davranışı klasik koşullanma yoluyla öğreniyor. Bakın arkadaşlar, klasik koşullanmanın insan davranışları üzerinde nasıl gerçekleştiğini göstermek amacıyla davranışçı kuramı öncülerinden John Watson'ın yapmış olduğu meşhur bir deney vardır. Watson, Albert adlı bir çocuk üzerinde bir dizi deneysel çalışma yapıyor. 3 bölümden oluşan bir çalışma bu. Şimdi size bunun birinci bölümünden söz edeceğim. Daha sonraki derslerimizde de ikinci ve üçüncü bölümden söz edeceğim arkadaşlar. Albert böyle 8-10 aylık bir bebekken Watson ve onun bir arkadaşı Jones'un eline düşüyor. Watson ve Jones Albert'i boş bir odaya koyuyorlar ve daha sonra odaya beyaz bir fare bırakıyorlar arkadaşlar. Bakın Albert hayatında ilk kez bir fare görüyor. Ne yapar? Hiç ne yapacak? Çocuk için hareket eden bir şey. Hatta peşinden emekliyor, yakalamaya çalışıyor. Çocuk için hareket eden bir şey o. Sonra bakın arkadaşlar, Albert fareye yaklaştığı anda odaya şiddetli bir ses veriyorlar. Şiddetli ses karşısında çocuk korkuyor, irkiliyor bakın. Bunu sürekli yineliyorlar. Çocuk fareye her yaklaştığında ses veriyorlar, her yaklaştığında ses veriyorlar. Bir süre sonra Albert fareyi gördüğü anda korkup ağlamaya başlıyor. Bakın Watson diyor ki işte çocuğa fareden korkmayı öğrettim arkadaş. Nasıl öğrettim? Pavlov nasıl ki köpeğe zile karşı salya salgılamayı öğrettiyse ben de aynı yöntemle çocuğa fareden korkmayı öğrettim diyor. Bakın nasıl bir süreç var arkadaşlar bu Albert deneyinde. Önceleri fare çocukta tepki yaratmıyordu bakın. Fare tepki yok. Ama şiddetli ses olarak çocukta korku tepki Ne yapıyorlar? Bunları eşleştiriyorlar. Fareyi gösteriyor. Hemen arkasından ses veriyorlar. Bir süre sonra fareyi gördüğünde bile tepkisi gösteriyor. Bakın bu süreçte arkadaşlar, sürecin başında çocukta herhangi bir tepkiye yol açmayan fare nötr uyarıcıydı bakın. Sürecin başında fare nötr uyarıcı. Şiddetli ses çocukta doğal olarak korku tepkisini yarattığı için koşulsuz bir uyarıcı. Şiddetli ses karşısında çocuğun gösterdiği korku tepkisi koşulsuz bir tepki. Bakın fare ancak sesle eşleştikten sonra sürecin sonunda çocukta tepki yaratmaya başladığı için sürecin sonunda fare artık koşullu uyarıcı. Fareyi görünce korkmakta koşullu bir tepki oluyor arkadaşlar. Bakın biz şu söylediklerimizden hareketle şu kavramlara dair şöyle bir çıkarım yapabiliriz değil mi? Klasik koşullanma sürecinde aslında nötr uyarıcı ile koşullu uyarıcı aynı şeydir arkadaşlar. Bakın. Klasik koşullanmada sürecin başlangıcında nötr olan bir uyarıcı sürecin sonunda koşullu uyarıcıya dönüşür. Zaten bizim klasik koşullanmadan bütün beklentimiz budur. Nötr olan bir şey koşulluya dönüşsün isteriz. Dönüşmüyorsa zaten koşullanma, öğrenme olmamış demektir. Biz nötr olan bir şeyin koşulluya dönüşmesini istiyoruz. Bakın Pavlov'un deneyinde nötr uyarıcı neydi? Zil. Koşullu uyarıcı neydi? Zil arkadaşlar. Sürecin başında nötr olan zil sürecin sonunda koşulluya dönüştü. Veya bakın Albert deneyinde sürecin başında nötr olan fare sürecin sonunda koşullu uyarıcıya dönüştü. Klasik koşullanmada aslında sürecin başında nötr olan uyarıcı sürecin sonunda koşulluya dönüşür. Zaten bizim klasik koşullanmadan beklediğimiz şey de budur. Buna dikkat. Ve yine bakın şu ana kadar konuştuklarımızdan hareketle şöyle bir çıkarım da yapabiliriz biz. Klasik koşullanmada aslında koşulsuz tepkiyle koşullu tepki de aynı şeydir. Koşulsuz tepkiyle koşullu tepki aslında aynı tepkidir. Nedir bakın Pavlov'un deneyinde koşulsuz tepki salya. Koşullu tepki ne salya? Albert deneyinde koşulsuz tepkine korkmak. Koşullu tepkine korkmak. O zaman bir tepkinin koşullu mu koşulsuz mu olduğunu biz nasıl anlayacağız? Uyarıcısına bakacağız arkadaşlar. Bir tepkinin koşullu mu koşulsuz mu olduğunu gösteren şey uyarıcısıdır. Uyarıcıyı görmeden tepkinin hiçbir anlamı yok. Koşullu mu koşulsuz mu anlayamazsınız.
Bakın Pavlov'un deneyinde salya koşullu tepki mi koşulsuz tepki mi? Bilemez. İkisi de çünkü salya var. O yüzden tepkiyi mutlaka uyarıcısıyla birlikte göreceğiz ki koşullu mu koşulsuz mu anlayabilelim. Yani bakın Pavlov'un deneyinde koşulsuz tepki nedir dersek salya cevabı doğru cevap olmayacak. Koşulsuz tepki nedir? Ete karşı gösterilen salya diyeceğiz. Koşullu tepki nedir? Zile karşı gösterilen salya diyeceğiz. Bakın tepkiyi mutlaka ve mutlaka uyarıcısıyla birlikte göreceğiz ki koşullu mu koşulsuz mu bunu anlayabilirim. Albert deneyinde misal koşulsuz tepki nedir? Şiddetli ses karşısında korkmak diyeceğiz. Koşullu tepki nedir? Fareyi görünce korkmak diyeceğiz arkadaşlar. Bir tepkinin koşullu mu koşulsuz mu olduğunu gösteren şey mutlaka uyarıcısıdır arkadaşlar. Dolayısıyla da biz uyarıcıyı görmeden tepki koşullu mu koşulsuz mu bunu anlayamayız. Bakın misal, terlemek koşullu bir tepki mi koşulsuz bir tepki? Bilemeyiz. Sıcak havada terlemek dersem bakın bu koşulsuz. Sıcak havada terlemek koşulsuz. Ama stresten, heyecandan terlemek dersem bu artık koşullu bakın. Tepkinin koşullu mu koşulsuz mu olduğunu gösteren şey uyarıcısıdır arkadaşlar. Bir tepkinin hangi uyarıcı karşısında gösterildiğini görmüyorsanız o tepki koşullu mu koşulsuz mu bunu anlayamazsınız. Mutlaka uyarısına bakacağız. Nötr uyarıcı organizmada hiçbir tepki yaratmayan uyarıcıdır dedik. Koşulsuz uyarıcı organizmada doğal olarak bir tepkiye yol açan uyarıcı, koşulsuz uyarıcılar karşısında gösterilen öğrenilmemiş doğal tepkilere koşulsuz tepki deniyor. Koşullu uyarıcı ancak koşulsuz bir uyarıcıyla eşleştikten sonra tepki yaratma özelliği kazanan uyarıcıdır. Koşullu uyarıcıya karşı gösterilen öğrenilmiş tepkilere de koşullu tepki deniyor arkadaşlar. Bunlar klasik koşullanma literatürünü, jargonunu oluşturan temel kavramlar. Biz klasik koşullanmayı bu kavramlar üstünden konuşacağız, ele alacağız. Bu yüzden bunların neyi ifade ettiğini bilmek bizim için önemli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde klasik koşullanmanın ilkeleriyle devam edeceğiz mevzuya. Şimdilik hoşça kalın.